Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam 4 farklı eyeliner çekme metodu göstereceğim. Kademeli kademeli zorluğunu arttıracağız. En temel düzeyden başlayacağız, emin olabilirsiniz buna. Aynı zamanda 4 farklı tipte eyeliner ve dip liner göstereceğim. En kolay çekilenden en zor çekilene, işte nasıl sürebiliriz, nasıl kullanabiliriz bunları anlatacağım. Hepsini açıklayacağım. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Video ile ilgili düşüncelerinizi şimdiden söylüyorum unutmamak için. Aşağıya yorumlara yazmanız beni çok mutlu edecektir. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bu videoyu beğeniyorsanız beğenip arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. O meşhur tokalarımı taktım, yüzümü nemlendirdim ve karşınıza geldim. Şimdi birkaç farklı teknik göstereceğim size. Ama onun için önce göz çevremi bir concealer'la kapatayım güzelce.
Really love me, but those things were really far away. Ooh. You
Concealer uyguladım. Şimdi de kaşlarımı hemen doldurup geliyorum. Kaşlarımı da doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi ilk eyeliner türümüze başlayabiliriz. Eğer asla eyeliner çekemiyorum, bu konuda çok başarısızım diyorsanız bu metot tam size göre. Şu an elimde pastelin siyah kalemini tutuyorum. Siz herhangi bir siyah göz kalemi de kullanabilirsiniz. Şimdi bu kalemle güzel bir taslak çizeceğiz ki eyelinerımızı o taslağın üzerinden geçip doldurabilelim. Sizi daha yakına alayım. İlk olarak duruşumu söylüyorum. Elimde şöyle bir ayna var. Bunu hafif eğimli aşağıya tutacağım. Bu şekilde ki kendimi göz kapağım katlanmadan daha net bir şekilde görebileyim ve istediğim şekli çizebileyim. Diğer elimde de bu. Asla göz kapağımı bu şekilde kaldırmıyorum. Çünkü bunu yaptığınızda elinizi çektiğiniz an çizdiğiniz o muhteşem eyeliner'ın şekli kırış kırış bozulacak. O yüzden böyle bir şey yapmıyoruz. Bu arada şurada sivilce çıktı. Bunu görüyorsunuz biliyorum, özür dilerim. Bunu ben bir kapatsam mı ya acaba? Ben bunu bir kapatıp <laughs> geleyim. Kapatamadım. Gördüğünüz gibi. Neyse, üstünden fondöten geçince iyice kapanır herhalde. Aynayı bu şekilde tutuyorum. Bir elimde kalem. Önce dışarıdan başlıyoruz her zaman. Gözümüzün bittiği yerden bu şekilde bir çizgi çekiyoruz. Bu çizgi kaşımızın bittiği yere orantılı olmalı. Yani demek istediğim ne bu şekilde ne de bu şekilde olacak. Tam böyle. Bu hizada olması gerekiyor. Böyle bir çizgi çektim gördüğünüz gibi. Sonra gözümü kapatıyorum. Bu çizginin hemen bittiği yerden değil, biraz aşağısından bu şekilde indiriyorum.
Ve taslağımız oluştu. Ben eyeliner'ı genelde böyle yarım çekmeyi seviyorum. Çünkü gözleri hem çekik gösteriyor hem de badem gözlü efekti veriyor. Şimdi elimde Golden Rose'un yazısı sökülmüş dip liner'ı var. Fazla eyeliner'ı bu şekilde alıyorum. Ucunun ince gözükmesi lazım. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hiç korkmuyoruz. Ve bu benim eyeliner çekmeye ilk başladığım dip liner'ım. Yani eyeliner çok ince uçlu olduğu için ve çok yumuşak olduğu için genelde ben eyeliner kullanmıyorum. Dip liner kullanıyorum. Ve çok memnunum. Ucu böyle ince ama keçe uçlu. O yüzden sert ve asla kontrolü kaybetmiyorsunuz. Bu benim için bir klasik artık. Ve siyahlığı da çok hoşuma gidiyor. Birazdan göreceksiniz. Gözümüzü kapatıyoruz. Ve güvenli yerden boyamaya başlıyoruz. İçini dolduruyoruz. Şöyle biraz gözümüzü kaldıralım çünkü şu kısım biraz kıvrılıyor göz kapağımızın tam bitiş noktası olduğu için. Orada şöyle gözümüzü kaldırıyoruz. Ucunu tam boyamanıza gerek yok. Böyle hafif silik bir efekt olursa daha keskin görünür her zaman için. Ve eyelinerımız tamam. Gelelim ikinci metodumuza. Şimdi size favori eyelinerımı göstereceğim. Buna zaten aşinasınız biliyorum. Elf'in kalem eyeliner'ı. Ben bunu bayağı bir kullandım. Bitmiş olabilir. Tam emin değilim. Yenisini alacağım ama indirim bekliyorum tabii ki de. İndirimde fiyatı çok uygun bu arada. Watsons'ta satılıyor, bakabilirsiniz. Ucu birazcık dağıldı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ama hiç problem değil. Sürümü çok kolay. Siyahlığı çok güzel. Bu metotta taslak çizmiyoruz. Artık birazcık böyle eyeliner çekebiliyorum ama çok iyi değilim seviyesine geldik. Yine aynı şekilde aynayı tutuyoruz. Bir elimizde kalem. Asla gözümüzü oynamıyoruz. Ve kalemi şu şekilde tutuyoruz. Yine dıştan başlıyoruz. Kalemle gördüğünüz gibi kuyruğumuzun ucunu çektik. Şimdi yine aynı metotla elimizi hiç kaldırmadan böyle bir çizgi çekiyoruz. Ve bu çizgiyi göz pınarlarımıza kadar incelterek devam ettiriyoruz. Hiç korkmayın. Kalın çizerseniz sıkıntı değil. Silmek çok kolay. Dediğim gibi bu eyeliner'ım bitmiş birazcık. O yüzden bununla doldurmayacağım içini. Az önce size bununla bunu <laughs> kapatmaya çalışıyorum. Harika. Az önce size gösterdiğim Golden Rose Dip Liner ile dolduracağım.
Hey, ooh. You Yo te llamo, pero no respondes.
Ve ikinci eyelinerımız da tamam. Bu eyeliner tipini ben çok kullanmıyorum. Tüm eyeliner deniyor buna. Çünkü gözü daha büyük, yuvarlak olan insanlara çok yakışıyor. O yüzden gözünüz büyük ve yuvarlaksa bu tarzı kullanabilirsiniz. Şöyle poz vermeyi çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Böyle estetik yaptıracağım. <laughs> Şimdi gelelim üçüncü metoda. Sizinle tanıştırmak istediğim mükemmel bir eyeliner var. Buna biraz geç tanıştım. Ama geç olsun güç olmasın. Beaulis'in Drag It eyeliner kalemi. Mükemmel bir kalem. Simsiyah. Yeni açtım daha. Ve ucu hemen gösteriyorum. Bakın çok güzel. Buna ne kuyruklar çekilir. Şimdi bu eyeliner kalemle cat eye gözü yapacağız. Yani kedi gözü eyeliner'ı çekeceğiz. Kuyruğu yapmakla başlıyorum.
Yo te llamo, pero no respondes. I think that you don't care.
Şimdi kalemi şu şekilden şu şekilde sokuyorum. Yani elimi çeviriyorum. Ve göz kısmına tam gözümün ortasından elimi kaldırmadan çizgi çekiyorum. Kaşım hep kalkık gördüğünüz gibi. Oldukça ince bir eyeliner çekiyorum. Çünkü o kedi gözü makyajının efektini vermek istiyorum. İç kısma geldiğimde aynayı tam karşıma koyuyorum. Ve şu şekilde şuradan küçük bir çizgi çekiyoruz. Ufak bir kuyruk oluyor. Alt kısımda devam ettiriyoruz bu kuyruğu. Şimdi bu eyeliner'ı çektiyseniz uygulamanız gereken özel bir rimel tekniği var. Onu da hemen sizinle paylaşacağım. Öncelikle rimelim yine Beaulis markasının Maximize It rimeli. Yeşil olan. Ucunu da şöyle göstereyim. Kalın bir ucu var. Aynayı alıyoruz. Ayna altımızda. Başımız yukarıda. Ve dış kısmı kullanıyoruz. Kullanıyoruz ne ya? Uyguluyoruz. Dış kısmı uyguluyoruz.
Yo te llamo,
Kirpiklerimizi dışa doğru tarayarak uyguluyoruz.
I think that you don't care.
Farkı görüyorsunuz.
Evet, sıra geldi dördüncü metodumuza. Bu metottan önce size almamanız gereken bir eyeliner çeşidini göstereceğim. Çünkü ben aldım ve hiç kullanamadım. Çok pişmanım. İsmi en sevdiğim markalardan biri olan Essence'ın Rock and Doll eyeliner kalemi. Ucu biraz tuhaftı aldığımda. Şu şekilde. Hemen rengini de göstereyim. Rengi bayağı siyah ama maalesef bununla asla ince bir kuyruk çekemiyorum. Çünkü çok zor. Ucu top gibi. Ama bazen eyeliner'ı taslak olarak çizip içini dolduruyorum. Çok kalın bir eyeliner çektiysem falan onlar da yardımcı olabiliyor. Ama genel olarak işlevsiz. Tek iyi yanı zor çıkması olabilir. Kapanışı görkemli bir eyelinerla yapmak istedim. Biraz kalın ve belirgin bir eyeliner olacak. Kuyruğunu da uzatacağım. Bu sefer kalemi böyle değil de böyle tutacağım.
Ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love, ya no hay love.
Ve gördüğünüz gibi uzun bir kuyruk çizdim. Şimdi bu kuyruğun diğer kısmını, kanadını yapacağız. Gözüm açıkken çizdim. Göz kapağımın katlanma bölgesine geldiğim zaman gözümü kapatıyorum. İşte bu yüzden önce fondöteni sürmüyorum. Şimdi yine elimi bu şekilde tutuyorum. Ve göz kapağımın tam ortasından kalınlaştırarak çizgimi çekiyorum. Gözümü kapatıyorum. Şu çizginin böyle olmasını istemiyorum bu sefer. Hafif içe doğru kıvrımlı olmasını istemiyorum. Daha böyle dümdüz, keskin bir hat halinde inmesini istiyorum. O yüzden bunu başaracağız.
Y yo te llamo, pero no respondes.
Peki burayı nasıl ayarlıyorum? Onu da kalemi yine bu şekilde tutarak gözümü kapatıyorum ve kirpik dibimden ince bir bitiş sağlıyorum. Çok iyi oldu. Son eyeliner'ın şerefine artık sol gözümde doldurayım diyorum. Buraya da eyeliner'ı çektik. Şimdi size bir bilgi vermek için geldim. Nasıl göstereyim? Şurada şöyle hafif bir dalgalanma var, görüyorsunuzdur. Burada da aynı şekilde. Onları nasıl silebiliriz? Bir kulak çubuğu, bir adet makyaj temizleme suyu. Bunu böyle döküyoruz.
Send your voice notes, baby, but you never answer. 'Cause I'm busy with the others. Ooh,
Eyeliner işlemimiz bitti. Şimdi rimel süreceğim her iki gözüme de. Sonra geleceğim.
hey, ooh. Yo te amo.
Tabii ki de bu yüzü fondötensiz bırakmayacağım. Şimdi fondöten süreyim. Biraz makyajımı tamamlayayım. Ondan sonra karşınıza kapanış için geleyim. Evet, bugünkü videom da buraya kadardı. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Size bir şeyler öğretebilmiştir. Yorumlarınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi aşağıda yorumlar kısmına belirtirseniz, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma şuradan abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenip arkadaşlarınıza önerirseniz yine çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.